Neredesin be oğlum ya?
Ne yapayım be oğlum? İlaçlama yapacağımız bölgenin koordinatları. Haritada işareti şu bölge.
Anladım.
Buna göre rotayı sen belirle. Hava raporunu aldın mı?
Aldım, sorun yok. Hadi gidelim.
Hadi.
Arazi, fabrikadaki hissen.
Evet. Ne varsa.
Neden? Ne gerek duydun buna?
Çünkü buradan gitmek yetmiyor Elif'e. Bizden kurtulmak ister, öyle değil mi Elif?
Doğru mu bu?
Ya olur mu öyle şey? Vicdani yükümden kurtulmak istiyorum. Tamam, doğru. Ama sizi hayatımdan büsbütün çıkarmak değil. Zeyno ana. Ben seni içimden silemem ki. Sen benim ömrümün sonuna kadar Zeyno anamsın.
O halde nedir mesele?
Kanunlar ne derse desin benim gözümde bu mallar size ait. Ya size ait şeylerle sizin dışınızda bir hayat kuramam. Ben yeni bir hayat istiyorum.
Peki, nedir bu yeni hayat dediğin kızım?
Kendi ailemi kurmak Zeyno ana. Kendi evimde çocuklarımla birlikte.
O kadar mı kopmak istersin bizden?
Ya anlasana abla, Elif evlenmekten bahseder. Yeni bir hayat dediği bu.
Alo?
Alo, Murat.
Efendim baba.
Murat. Ya oğlum bu ne gürültü?
Uçaktayım baba.
Nerede?
Uçakta, uçakta.
Ne uçağı oğlum?
İlaçlama yapıyoruz baba. Harran üstündeyiz.
Lan delirdin mi oğlum? Ne işin var uçakta? İn oradan aşağı, düşüp kıracaksın şimdi bir yerini.
Tamam, birazdan ineceğiz.
Akşama yemeğe beklerim, duymuş musun sen?
Duydum. Duydum baba, duydum. Gelirim. Alo?
Alo. Alo.
Alo?
Hı. Astronot oldun başımıza. Ay'a gideceksin deyyus.
İnsanlar sevdikleri biri başka birini sevince onu kaybettiğini düşünür. Ama sen böyle düşünme Zeyno Ana. Beni kaybettiğini düşünme. Çünkü ben seni kaybetmek istemiyorum.
Ya bu kadar acıklı konuşma, ağlatacaksın.
Hakkı, ben buradan kimseyi kırmadan gitmek istiyorum. Bir de kırılmadan. Anlıyor musun?
Yok, anlamasam da olur.
Yeter Hakkı, uzatma.
Uzayacak bir yeri kalmamış zaten.
Kimdir o? Evleneceğin adam kim?
Bunu şimdi konuşmayalım. Ama söz Zeyno Ana, zamanı gelince ilk sana söyleyeceğim.
Sen bilirsin. Belgeleri avukata yollarım. İşlemlere başlar.
Sağ ol. Ben gideyim.
Nereye gidiyorsun?
O zamana kadar bir otelde kalırım.
Olmaz öyle şey. Bir yere bırakmam seni.
Zeyno Ana.
Baba?
Gel Celiş gel.
Hayrola, acil demişsin.
He ya acil. Tanıştırayım Foto Üzeyir.
Merhaba bacım.
Ne yapmak istediğini anlamadım baba.
Seninle hiç resmimiz yok değil mi?
Evet baba.
Hazır mısın Üzeyir?
Ben hazırım ha.
Hadi. Gel Celiş. Gel kızım yanıma otur. Bana bak Üzeyir. Kızımla beni öyle bir çekeceksin ki görenler maşallah diyecek. Anlamış mısın sen?
Anladım ağa.
İyi mi böyle?
İyi, şimdi biraz sola bakın. Başını çok kaldırma ha. Aşağı indir, aşağı indir.
Ula Üzeyir. Utanmıyor musun sen ağanı sağa sola aşağı yukarı oynatmaya? Çek hadi ne duruyorsun? Hı?
Hakkı uzatma. Kapat bu Elif meselesini, gitme üstüne.
İyi, kapatalım. Peki içime nasıl sindireceğim, o kadar kolay mı? Ya ağamla evlendi, içimize girdi, onu bağrımıza bastı. Eğer Elif biriyle evlenecekse o ben olmalıyım, ben, başkası değil.
Neden?
Töre onu anamın ak sütü gibi helal etmiş bana. Aksi halde bu bir namus meselesi abla. Dahası var mı?
Bazen öyle anlayışsız oluyorsun ki Hakkı. Sanki rahmetli ağan köyden gelin getirmiş gibi. Yahu bu kız İstanbullu. Orada yetişmiş. Ömründe ilk defa görmüş Urfa'yı. Ne yapsın senin töreni?
Anneannenizi üzmüyorsunuz değil mi?
Merak etme. Burada her şey yolunda.
Mert nasıl?
Mert de iyi.
Ver bana, ben konuşacağım.
Al.
Ben iyiyim anne. Ne zaman dönüyorsun?
Şunun konferans düğmesine bassana.
Uzun sürmez. Noter işini hallettim. Belgeler avukata gitti. Ya ufak tefek formaliteler kaldı. En fazla iki üç gün.
Ya mirastan vazgeçmen doğru muydu?
Kesinlikle.
Ya peki ne yapacağız? Nasıl geçineceğiz?
Ah, ah.
Orasını siz düşünmeyin. Bakın geldiğimde uzun uzun konuşmamız gereken şeyler olacak.
Kötü bir şey yok değil mi?
Hayır hayır. Okul nasıl gidiyor?
Bizim gibi ikide bir de okul değiştirenlere göre iyi sayılır.
Mert'ciğim üzmeyin beni. Anne orada mısın?
Buradayım burada.
Sen nasılsın?
Ben iyi olmasına iyiyim de sen adam olmayacaksın kızım.
İyi günler ağa.
Hadi selametle Üzeyir. Akşama yemekte ağan da olacak. Epeydir sofraya birlikte oturmadık. Mutfaktakilere söyle, güzel bir sofra hazırlasınlar.
Tamam baba.
Bir de rakı açsınlar.
Çoktandır seni bu kadar keyifli görmedim baba.
Ee, öyle. Bana bak. Ağanla didişip de keyfimin içine etmeyesin ha.
Merak etme, didişmeyiz.
Ha, Hadi.
Hoş geldin kızım. Sefa getirdin.
Hoş bulduk efendim.
Amcam Hakkı.
Merhaba gelinim.
Merhaba efendim.
Bu afacan Maho.
Merhaba.
Merhaba.
Elif abla.
Memnun oldum.
Ben de.
Ha bu da bacım İda.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E geç bakalım şöyle masaya pek kız. Ne de olsa ailenin tek gelini sayılıysan. Kıymetlisin anlayacağın.
Kızım sen otur. Bakma bunlara. Bunlarda laf çoktur. Hepsini dinlemeye kalktın mı aç gelir aç gidersin. Hadi.
Abla, sen üstüne alınma. Ee, ne zaman geldin? Ne oldu?
Uzun hikaye. Sonra anlatırım Cemo.
Peki.
Efer beni Gurbetiye beke.